Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca önemli açıklamalarda bulundu. Yaptığı açıklamalarda zamanı geldi, hatta üzerinden haftalar geçtiği halde 3. doz aşısını yaptırmamış olan yaklaşık 5 milyon kişi var. Bu grupta olanlarda hastanede yatanlar var. İnaktif aşı tercih edenlerin 3. doz yaptırmalarını ısrarla talep ediyoruz. 3. doz koruma kalkanı dozudur ifadelerini kullandı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Ve 360.849 kişiye bugün itibariyle test yapıldı. 30.862 kişiye ise vaka tanısı konuldu. Yani vaka sayısında yine ciddi bir artış yaşandı. 223 kişiden bugün itibariyle üzen haber geldi. Bu da bir diğer kötü haber ve 27.352 kişi iyileşti ama aktif vaka sayısı hala artmaya devam ediyor. Dünkü tabloya bakıyoruz. Dün 351.165 kişiye test yapıldı. Bugün 360.000 kişiye test yapıldı. Baktığımızda yaklaşık 9.000 kadar bir test farkı var. Ve dün 29.240 vaka varken bugün 30.862 vaka var ve dün 214 kişiden üzen haber gelirken bugün 223'e yükseldi. Dün 26.500 kişi iyileşirken bugün 27.300 kişi iyileşti. Baktığımızda iyileşen kişi sayısında hafif bir artış var ama bu aktif vaka sayısını düşürecek kadar değil. Aksine aktif vaka sayısını arttırıyor. Son durum bu şekilde. Sizler düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.